Evet sevgili dostlar, bugün size bir can kurtarıcı bir programı tanıtmak istiyorum. Doğa severlerin, doğa dostlarının, motosiklet, bisiklet kullananların sık sık kullandığı, başvurduğu bir program arkadaşlar. Wikiloc. Arkadaşlar bu programı Play Store'dan veya Google'dan, Google Play'den indirebiliyorsunuz. Program ücretsiz fakat tam full sürümünü almak isterseniz eğer altmış lira civarında falan bir program. Ben size programı ve programın özelliklerini tanıtmak istiyorum kısaca. Programı indirdiğinde kurulum aşamasından sonra ilk gelen şey arkadaşlar, ayarlar bölümünde Settings'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Settings'te yapmanız gereken bazı ayarlar var. Bunlardan bir tanesi işte Units diyoruz arkadaşlar. Units'te burada soruyor size metre olarak, kilometre olarak kaydedeyim yoksa feet ve miles olarak mı kaydedeyim diyor. Siz burada metre olarak seçiyorsunuz Türkiye şartlarından dolayı. Daha sonra diyor ki keep screen on while recording. Yani diyor ki kayıt esnasında ekran açık kalsın mı diyor. Biz bu seçeneğe no diyoruz. Neden derseniz e, telefonumuzun pilinin daha çabuk tükeneceğini e, varsaydığımız için kapatıyoruz. Diğer bir seçenek, üçüncü bir seçenek arkadaşlar, Near Waypoint e, Alert diyor. Yani e, daha önce belirlenmiş noktalara geldiğinde arkadaşlar telefon e, kayıt esnasında size uyarı veriyor. Yaklaştığınızda işte on metre kaldı, beş metre kaldı gibi bilgiler veriyor. O yüzden bu seçeneği biz burada e, evet diyoruz. Yani yes diyoruz arkadaşlar. Upload photos only when connection to wireless. Yani diyor ki e, telefon e, fotoğrafları da yükleyebiliyor internet alanına. Fakat e, e, G S M'den yüklediğinde biliyorsunuz e, e, daha çok e, şey harcayacağı için biz bunu tabii e, wireless'ten yüklemesini tercih ediyoruz arkadaşlar. Bu yüzden wireless seçeneği açık kalsın burada sadece. Yes diyoruz bunu. Offline map arkadaşlar, e, haritalar var bunun içinde. Offline olarak indirmiş olan haritalar. Bu üye alanında bunları indirebiliyorsunuz. E, Türkiye'nin batısı ve doğusu olmak üzere ikiye bölmüşler. Bunları indirip e, haritaları offline olarak da kullanabiliyorsunuz. Diğer bir seçenek Send to your Garmin. Eğer Garmin cihazınız varsa arkadaşlar, Garmin cihazınızla eşleşip e, bütün e, rotaları offline olarak gönderebiliyorsunuz. Şimdi buradan çıkıyoruz arkadaşlar. E, diğer bir bölüme gelelim. Burada gördüğünüz gibi Your Trail diye bir seçenek var. Bu Your Trail sizin daha önce kaydetmiş olduğunuz bütün e, rotalar burada gözükmektedir. Örnek olarak ben daha önce gezmişim mesela. Bazı rotalar burada. Kemerburgaz'dan Bahçeköy'e yürümüşüz. Kemerburgaz'dan Bahçeköy yürüyüşün rotası burada. Follow Trail dediğimizde tekrar aynı rotayı size baştan başa yürütüyor.
Burada yapmanız gereken e, işte rota başlangıç yerini bulup oraya gidiyorsun. İsterseniz sizi rota başlangıç yerine kadar da taşıyabiliyor, bilginiz olsun. Yani illa şey değil yani. Diğer bir e, konuya gelince arkadaşlar, burada ne kadar yükseklik var, e, kaç saat yürünmüş, ne kadar hızla yürünmüş, bütün özelliklerini döktüğü gibi altta gördüğünüz gibi o günkü hava durumunu vesairesini de görebiliyorsunuz. Yani o, bu kayıt, kayıt olanlar aynı zamanda içinde fotoğrafları da böyle gördüğünüz gibi kaydedilmiş yani. Ee, buradan e, dediğim gibi e, bu burada bunları görüyoruz. Save Trail dediğimizde diğer kişilerin kaydetmiş olduğu, e, indirmiş olduğunuz rotaları burada görebiliyorsunuz. Bahçe, Bahçeköy vesaire gibi ben indirmişim daha önce. Onları da kaydetmişiz, görebiliyoruz. Buradan çıkıyoruz. Local copy var. <clears throat> Local copy de arkadaşlar daha önce yürüyüş yapmışsınız mesela. İnternete yüklememişsiniz bu yürüyüşleri. Bunlar sizin e, telefonunuzda kayıtlı olarak e, kalmışlar. O yüzden bunlar burada kalıp e, görebiliyorsunuz. Diğer bir seçenek Favorites'te e, sizin favori e, yürüyüş e, rotalarınız var. İstediğiniz zaman onları tekrar favorilerine ekleyip veya çıkarabiliyorsunuz. E, Record Trail seçeneği sizin sıfırdan kayıt yapmanıza yarıyor. Yani herhangi bir yere gidiyorsunuz mesela. Aynı rotadan eğer geri dönmek isterseniz veya siz de yani bu rotanızı paylaşmak istiyorsanız Start Recording dediğinde arkadaşlar kaydetmeye başlıyor ve aynı yoldan isterseniz geri dönebilirsiniz. Yani kaybolma korkunuz vesaire varsa gibi öyle söyleyelim. Burada Explore seçeneği var. Explore seçeneği dünya üzerinde veya Türkiye'deki bütün yürüyüş rotalarını arayabiliyorsunuz. Yani bu e, inanılmaz özellik. E, sadece bu yürüyüşle ilgili değil arkadaşlar. yirmi otuz tane içinde seçenek var. Dağcılık, kayak, A T V, bisiklet, offroad, enduro, trekking, hiking, ne istiyorsanız var yani. Sadece yapmanız gereken buraya e, yazıyorsunuz. Ne arıyorsanız e, sadece yazmanız yeterli. Örneğin Sarıyer diyelim mesela, burada Sarıyer olarak biz yazalım. Aratalım şimdi Sarıyer arkadaşlar. Sarıyer İstanbul seçeneğinde mesela daha önce yürümüş arkadaşlardan bir tanesi Rumeli e, Feneri Marmaracık Tabiat Parkı gibi. Burada e, Erkan Işıl diye bir arkadaşımız yürümüş mesela. Burada gördüğünüz gibi bütün özelliklerini görebiliyorsunuz ve aşağı yukarı yüz, e, detayları da var. Açıklama da yapmış. Çok güzel. Ayrıca arkadaşlar burada e, dediğim gibi e, parkurun bütün detaylarını da görebiliyorsunuz. Yani nereden geçiyor, nasıl yapıyor, hepsi var. E, diğer bir seçenek e, burada e, harita üzerinden de map'e tıklarsanız eğer harita üzerinden de burada aramalar yapabiliyorsunuz. Yani sadece bu Türkiye değil, isterseniz dünya haritası üzerinde e, yapabilirsiniz. Şimdi benim e, konum işaretli olduğu için konum seçeneğinden direkt bana e, ulaştığından dolayı E, bu şekilde geliyor. Ee, diğer bir seçenekte sağ üst köşede Find Trail yazan sağ tarafta hemen göreceğiniz bir fotoğraf makinesi var gördüğünüz üzere. Bu fotoğraf makinesi ne işe yarıyor derseniz, bilgisayarda mesela bir rota gördünüz. Ee, yani yine Wikiloc'da yapılmış olan, sadece e, kare kodunun fotoğrafını çektirdiğinizde otomatik olarak o e, şey de aşağı inmiş oluyor. E, rotada aşağı inmiş oluyor arkadaşlar. Yani aklıma geldikçe ben size bu programı tanıtmaya çalışacağım. Umarım hoşunuza gider. Ama dediğim gibi yani oldukça kullanışlı bir program. Denemenizi tavsiye ediyorum.